Vın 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 vın.
Şunu da şuraya koyarsam.
Vın vın. Pepe köprüye yaklaşıyor.
Dur gelme Pepe. Daha hazır olmadı köprü.
Ha? Pepe güzel bir dönüşle diğer yola giriyor. Birazdan büyük köprüden geçmeyi yine deneyecek. Hı? Yardıma ihtiyacın var mı kardeşim?
Aslında ortasından tutsan daha kolay bitirebilirim.
Hı?
İkisini yan yana tutarsan ben de ortasını birleştirebilirim. Ay takamıyorum. Taktım.
Vay, harika oluyor bebe.
Ne yapıyorsunuz Pepe?
Aa Zeze, kardeşimle harika bir köprü yapıyoruz. Arabaları üzerinden geçirip yarıştıracağız.
Aa çok eğlenceli görünüyor.
Gel hadi, al sen de mavi araba ol. Ama bitirmek için bize yardım et, tamam mı?
Aa tabii ki. <laughs> Hey, hadi hep beraber yapalım. İşin zor kısmı bitmiş zaten. Bir iki parça ekleyince tamamlanır. <laughs>
Bebe sabahtan beri bunu tamamlamak için uğraşıyor.
Eline sağlık bebe. Çok güzel olmuş köprü. Teşekkür ederim size. Şunu da şuraya taktık mı? Aa, ördek diğer tarafa geçmek istiyor ama köprüye çarpıyor.
Sanırım köprüyü biraz alçak yapmışız.
Yükseltebilir miyiz? Hmm, bozup yeniden mi yapacağız?
Hı, bozmayalım.
Hmm, başka bir yol olsa keşke. Hmm. Buldum. Bir çözüm buldum.
Ne yapıyorsun bebe?
İşte oldu. Ta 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 tam. Ee, ne oldu ki?
Vay! Ha? Bu harika.
<laughs> Şimdi arabalar da ördekle geçebilecek. Eline sağlık bebe. Çok güzel düşündün. Dit dit dit. Ördek geçiyor. <laughs> Geçiyorum, geçiyorum.
Aa, Şila geldi.
Hoş geldin Şila.
Hoş bulduk.
Aa, Şila, bu şirin köpek de kim? Ay, küçük küçük küçük.
Bu annemin bir arkadaşının köpeği, Pati. Bir süre bizde kalacak. Tatile gitti sahibi.
Ona da bir arkadaş geldi, köpüşçük.
Siz ne yapıyorsunuz Pepe?
Arabacılık oynuyoruz ama önce hep beraber köprüyü inşa ettik. Bak.
Hem de ördekle geçebilsin diye hareketli.
Ne kadar hızlı kazıyor. Şuna bak Zeze.
Pati köpüş kadar hızlı kazmıyor.
Keşke hareketli köprü yapabildiğimiz gibi hareketli bacak da yapabilsek. O zaman Pati daha rahat ederdi.
Aa evet, keşke yapabilsek.
Aa, biz bir buluş ortaya çıkaracağız yani şimdi, öyle mi? Ay çok heyecanlı.
<laughs> Ben de çok merak ediyorum. Acaba Pati beğenecek mi? Rahat edecek mi?
Önce düşle, düşle, sonra düşün, düşün. İşte bu senin gerçek gücün.
Sizce sevecek mi? Acaba kullanışlı oldu mu?
Çok sağlam yaptık. Kırılmayacağı kesin.
Bence çok rahat edecek.
Köpeklerin hareketinin aynısını yapıyor. Hadi takalım.
Gel Pati.
Sana bunu takmama izin verir misin?
Bakın bakın.
Hı?
Başardık, başardık.
Yürüyor, yürüyor, harika. Harika, harika.
Önce düşle, düşle, sonra düşün, düşün. İşte bu senin gerçek gücün. Biraz bilim, bilim, biraz sanat, sanat. Haydi durma, çıkar bir icat. Merak et, merak et, heyecan duy, heyecan duy. Planla, araştır, çözüm bul. Merak et, merak et, heyecan duy, heyecan duy. Planla, araştır, çözüm bul. Güzelce tasarla, dikkatle uygula. Aman sakın zorluklardan yılma. Güzelce tasarla, dikkatle uygula. Aman sakın zorluklardan yılma. Önce düşle, düşle, sonra düşün, düşün. İşte bu senin gerçek gücün. Biraz bilim, bilim, biraz sanat, sanat. Haydi durma, çıkar bir icat.